Galatasaray televizyon ekranlarından herkese mutlu sabahlar diliyoruz değerli izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesinde sizlerle birlikte olacağız. Sarı Kırmızı'nın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Yine dop dolu bir içerikle karşınızda olacağız. Malumunuz Sarı Kırmızılılar Antalyaspor mücadelesinde gündüz maçında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Akdeniz temsilcisini 3-1 ile mağlup etmeyi başarmıştı. Bu maça istinaden yine haberlerimiz olacak. Gazete manşetleri Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da, yani mabedimizde nice yüz maçlar diyelim ve Günaydın Galatasaray ailesine şimdi kaldığımız yerden devam edelim sevgili seyirciler. İlk olarak Hürriyet'le başlayacağız. Hürriyet'te bugün Galatasaray'a dair neler var şimdi hemen sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Burada bir manşet var. Manşetten önce başka bir haberi öncelikle paylaşacağım. Ama manşeti söyleyelim. Patron sensin ama ifadesi kullanılmış. Buna hemen geleceğim az sonra. Şurada bir haber var. Önemli bir haber var. Bunu paylaşmak lazım. 90 dakikada 4.2 milyon TL. Antalyaspor mücadelesinden bahsediyorlar sevgili seyirciler. Antalyaspor mücadelesinde Türk Telekom Arena'da elde edilen hasılatı paylaşmışlar. Bu hasılat nereden gelmiş? Hemen paylaşalım. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, 52 bin taraftar bekliyorum çağrısı Antalyaspor maçında büyük ölçüde karşılık buldu. Yaklaşık 41 bin taraftarın izlediği 90 dakikadan sonra 4.2 milyon liralık ciro yapıldı. 40.812 taraftarla bu sezonun en yüksek rakamına ulaşılırken 32 bin biletli taraftar sayesinde maç günü satış cirosu 1.8 milyon lira oldu. Ürün satışı da patladı. Türk Telekom Arena'daki GS Store'da 1.2 milyon liralık bir ciro yaptı. Alınan 3 puan için Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da 1.2 milyon TL prim hak edildi. Böylece 90 dakika Antalyaspor mücadelesinin ardından 4.2 milyon TL ile kapatılmış oldu sevgili seyirciler. Bu şu an için Türkiye'nin içinde bulunduğu futbol ortamına istinaden önemli bir rakam. Türkiye'de şu anda sezon başından bu yana 40 bin kişi rekor.
Diğer kulüplerin maçlarını da kapsayan bir rekor. Dolayısıyla önemli. Çok çok önemli. Yani 15 günde bir kendi evinizde oynadığınız maçlardan böyle bir hasılatla ayrılırsa şayet Galatasaray Spor Kulübü ileriye doğru daha emin adımlarla daha güzel bir şekilde yoluna devam edecektir. Takdir edersiniz ki futbolun içinde, endüstriyel futbolda ekonomi, finansal değerler çok çok önem arz ediyor. Dolayısıyla taraftar da elinden geleni yapıyor, elini taşın altına sokuyor. Gerek GS Store'lardan aldığı ürünlerle, gerekse bilet alıp, kombine alıp kulübüne destek vermesinden dolayı da taraftarımızı tebrik etmek lazım. Ama bunu uzun vadeli düşünmek gerekir. 15 günde bir 40 bin, 45 bin, yeri geldiği zaman 52 bin kişiye oynadığımız takdirde kulübün de bu bağlamda <clears throat> ekonomik anlamda, finansal anlamda, ciddi anlamda rahatlayacağını söylemek durumundayız. Bu çok önemli bir kriter. Türkiye'de yarışabilmek için, yarışmacı olabilmek için, uzun maratonda yer alabilmek için ekonomik kazanç oldukça büyük önem taşıyor. Bunun da altını çizmek lazım. Burada ufak bir haber var, bunu da paylaşalım. Antalyaspor maçının devre arasında Adales'inde hafif sertleşme olan Sneijder'a Riekerink, ikinci yarı daha tempolu oynayacağız. Performansın üzerine çıkıp tempo yapmalısın dedi. Sneijder ise sağlık ekibiyle görüştü. Oynamasının riskli olabileceğine hükmedilince Hollandalı ikinci devreye çıkmadı şeklinde bir haber yer alıyor Hürriyet'te sevgili seyirciler. Burada Sneijder'ın çok çok önemli olan futbolcumuzun riske edilmemiş olması aslında şimdi şöyle bakılabilir olaya. İkinci yarıya çıkabilirdi, oynayabilirdi şeklinde düşünülebilir ama öyle bakmamak lazım. Riske etmemek lazım. Doktorlar oynamamasının daha iyi olacağını söylemiş. Dolayısıyla da Sneijder ikinci yarıda yerini Podolski'ye bıraktı. Podolski de sahneye çıktı. İki tane gol kaydetti. Takımın 3 puan almasında kilit rol oynadı. Dolayısıyla ne oluyor? Sneijder da yerini bir başkasına bırakabiliyor. Sneijder'ın yerine giren futbolcu da elinden geleni yapıyor. En iyisini sahaya koyuyor ve Galatasaray kazanıyor. Önemli olan Galatasaray'ın kazanması. Başka bir şey değil. <clears throat> Kimin oynadığının bir önemi yok. Kimin sahada olduğunun, kimin performans göstermeye çalıştığının bir önemi yok. Önemli olan takımın kazanması en nihayetinde.
Patron Riekerink, <clears throat> patron sensin ama başlığının ne söylediğini paylaşalım. Yönetimden Riekerink'e mesaj. Kimse dokunulmaz değildir. Florya'da gerçekleştirilen gizli toplantıda yönetim Jan Olde Riekerink'e takımın tek patronu olduğu konusunda destek verdi. İlk 5 haftaya dair gözlemlerden oluşan eleştiriler de açık açık yapıldı. Yönetim Hollandalı'dan özellikle herkese eşit davranmasını istedi. <coughs> Yönetim kesinlikle böyle bir talepte bulunmuştur. Bulunmakta haklıdır. Doğrudur. Şimdi bu toplantıda bunlar konuşuldu mu konuşulmadı mı tam olarak bilmiyoruz. Yönetimden böyle bir açıklama gelmedi. Ali Naci Küçük'ün yapmış olduğu haber doğru olduğunu varsayarak yorumlamalar yapacağım şimdi kendi adıma. Yönetim tabii ki böyle bir talepte bulunmuştur. Bu çok normal. Olması gereken bir şey. Ancak zaten Jan Olde Riekerink de zannediyorum bu bağlamda herhangi bir sıkıntıya, probleme sahip değil. Herkese eşit bir şekilde davrandığını görmekteyiz. Nitekim de Sneijder sakatlanmış olsa da oyundan çıktı. Sneijder'la ilgili eleştiriler yapılıyor ya, ondan dolayı Sneijder örneğini veriyorum. Sneijder'in yerine bir başka isim oyuna dahil olabiliyor. Bunlar zaten olan şeyler. Dokunulmaz yok, herkesi kenara alabilirsin. Bu söylenmiş. Buna istinaden de Riekerink de eminim zaten bunun böyle olduğunu söylemiştir. Oyuncu değişikliklerini adaletli yap denmiş. Zaten yönetim yine güzel bir talepte bulunmuş. Adaletli yapmak oyuncu değişikliklerini oldukça önemli. Ama zaten Riekerink de yine bunu bu şekilde yapmakta, güzel yapmakta. Herhangi bir adaletsizlik yaptığını Jan Olde Riekerink'in ben kendi adıma pek sanmıyorum. Onun dışında ne varmış? Yardımcılarına kulak ver, onları önemse. Sportif AŞ yöneticisi Levent Nazifoğlu'nun GSTV'ye yaptığı Riekerink'in yardımcıları arasında iletişim sorunu var. Bunu çözeceğiz eleştirisi toplantıda hocaya yapıldı. Hocaya bu bağlamda Orhan Atik'le ve Ayhan Akman'la iletişimin biraz daha fazla olması gerektiğini Levent Bey zannediyorum söylemiş veyahut yönetim kurulundan yöneticilerimiz söylemiş. Riekerink de zaten bunu gündemine alacaktır. Bununla ilgili de elinden geleni yapacaktır ki zaten Antalyaspor mücadelesinde oyuncu değişiklikleri yapılırken kurmaylarıyla da hem Ayhan Hoca'yla hem de Orhan Hoca'yla istişare halindeydi. Bu da zannediyorum eğer uyarı yapıldıysa şayet habere istinaden söylüyorum meyvesini vermiş. Levent Bey'in zaten bu bağlamda bir söylemi olmuştu. Eleştiri mi dersiniz artık veyahut bir ifade mi dersiniz onu bilemiyorum ama Riekerink de en nihayetinde bunu Masaya yatırmış ve hem Orhan Hoca'yla hem de Orhan Atik'le, Ayhan Hoca'yla bundan sonra daha fazla bir haşır neşir olacağını gösterdi. Aslan 6 ayda ayağa kaldırdı. Burada gerçekten güzel, esprili bir haber, aynı zamanda fotoğraf yer alıyor. <laughs> Jan Olde Riekerink'e doktor kıyafeti, doktor önlüğü giydirilmiş. Steteskop mu deniyordu buna Berkay? Steteskop galiba, tam söyleyemiyorum da, söylemesi oldukça zor. Doktorların işte hastaları dinlediği alet, öyle söyleyelim. Güzel bir kıyafet. Tam da gerçekten Riekerink de doktora benziyor aslında. Tam bir doktor, doktor kıyafeti, doktor önlüğü kendisine oldukça fazla yakışmış. Profesör Doktor Jan Olde Riekerink başlığı atılmış. Hemen detaylara geçelim. Mart ayının sonlarında tam yetkiyle çalışmaya başladı. Kendisiyle ilgili tüm soru işaretlerini kupa zaferleri, iletişimi ve oynattığı futbolla sildi. Artık sarı kırmızıların çok sevdiği, herkes tarafından da saygı duyulan bir futbol adamı var. Gerçekten de öyle. Bakıldığı zaman takıma geldikten sonra teknik direktörümüz Jan Olde Riekerink çok büyük değişimler yaşandı. Futbolcularıyla ilişkisi mükemmel. Bu ilişki zaten bu olayın, ya bu haberlerin yapılmasının temelini oluşturuyor. Bu haberler yapılıyorsa şu an Riekerink'le ilgili övgü dolu sözler paylaşılıyorsa bunun futbolcularla olan iyi diyaloğun çok büyük tesiri var, çok büyük etkisi var. Detaylarda neler varmış? Kupa geleneğini sürdürdü. Kupalardan bahsediyorlar. Aldığımız, edindiğimiz başarılardan söz ediyorlar. Onun dışında yıldızları rehabilite etti. Sneijder ve Selçuk İnan gibi konsantrasyon sorunu yaşayan, motivasyonu dip yapmış isimleri rehabilite etti. Gerçekten de öyle aslında. Özellikle Sneijder konusunda. Ya Sneijder aslında her zaman istikrar sağlıyor. Zaman zaman gitgeller yaşıyor ama Riekerink'in gelmesiyle birlikte Sneijder'dan da normalden çok daha fazla verim aldığımızı zaten görmekteyiz, aşikar. Selçuk'la ilgili, Selçuk şu an eleştirilen isimlerden bir tanesi. En çok eleştirilen takımdaki simalardan bir tanesi ama yine de attığı golle, frikik golüyle gerçekten yeniden kendine geldiğini söylemek lazım. Çünkü bu tip oyuncular, üst düzey futbolcular, kaptanlık pazumanını taşıyan oyuncular, düşüşler yaşadığı zaman, performans kayıpları yaşadığı zaman daha çok biraz motivasyona ihtiyaçları vardır. Biraz daha böyle desteklenmeye ihtiyaçları vardır. Taraftar desteği en önemlisi. Teknik direktör desteği de yine önemli ama taraftar desteği çok önemli. Dolayısıyla Antalyaspor maçında attığı frikik golünden sonra taraftarın desteği Selçuk'a çok iyi gelmiştir eminim. Riekerink'in de Selçuk'a bu bağlamda iyi takviyeler yaptığını söylemek lazım. Ben de bu kahveyi şu an niye elime aldıysam anlayamadım. Tekrar bırakayım. Haberlerimize devam edelim.
Taraftar rekorla uyandı ifadesi var. Riekerink'in pozitif futbol anlayışı ve Cimbombom'un sezonun ilk 6 haftasında yoluna yenilgisiz devam etmesi taraftarı da uyandırdı. Bu da çok önemli. Yani Riekerink'in taraftarla ilişkisinin çok iyi olması, oynattığı futbol, çok pas yapan, topu kendi hakimiyeti altına alan oyun prensibi taraftarı ateşliyor. Taraftarı tribünlere çağırıyor. Taraftarın maça gelmesini sağlıyor. Şimdi ileriye yönelik hücumu düşünen bir futbol oynadığın zaman, topun hakimi olan bir prensiple oynadığın zaman taraftarın hoşuna gidiyor. Bruma'nın yaptığı hareketler, yaptığı varyasyonlar, aksiyonlar taraftarı ateşliyor. Onun dışında Muslera'nın dünya yıldızı Eto'yu çalımlaması orta sahada taraftarı ateşliyor. Taraftar bu tür şeyleri sever. O yüzden Riekerink'in de oyun prensibi, oyun felsefesi taraftarın sevdiği bir metot. Dolayısıyla bu da Riekerink'in artılarından bir tanesi. Kaptan Selçuk İnan Galatasaray formasıyla 11. frikik golüne imza attı. Bu bağlamda da çok çok önemli bir rekora doğru koştuğunu söyleyelim, hatırlatalım. Bu rekor ne? Galatasaray tarihinin unutulmaz isimlerinden Cevat Prekazi ve Gheorghe Hagi. Zaten bu isimleri söylediğiniz zaman eminim tüyleriniz diken diken oluyordur. Oynadıkları futbolla, edindikleri başarılarla, Galatasaray taraftarının gönlünde taht kurmalarıyla Hagi, Prekazi Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en önemli iki yabancısı. Zannediyorum bu ifade doğru bir ifade. Hagi ile ilgili zaten bu ifadeyi çok rahat kullanabiliriz. Prekazi ile ilgili de bu detayı vermekte bir sakınca yok. Cevat Prekazi ile Gheorghe Hagi. Cevat Prekazi 17 frikik golüne imza atmış. Gheorghe Hagi ise 16. Selçuk İnan 11. Belki bu sezon 5 tane daha atar mı acaba? Atabilir. Hiç belli olmaz. Belki bir sezonda 5 tane daha frikik golü atmak pek kolay değil. Zor bir oran ama hiç belli olmaz. Daha sezonun başındayız. Daha uzun haftalar var. Dolayısıyla bu imkansız değil. Bu rekoru Selçuk'un kırabilme şansı var. Bununla ilgili bir haber var. Bunu hemen paylaşalım. Selçuk İnan frikikten Antalyaspor ağlarını havalandırarak Galatasaray'daki 11. serbest vuruş golünü attı. Selçuk, Galatasaray'da 17 frikik golü olan Prekazi ve 16 kez serbest vuruştan fileri havalandıran Hagi'ye bir adım daha yaklaştı. Selçuk, 2016'da Galatasaray'da Mondragon'a ilk frikik golünü atan isimdi. Selçuk, 2011-2012 sezonunda Galatasaray'daki ilk frikik golünü ise eski takımı Trabzonspor'a karşı atmıştı. Selçuk İnan bu rekora bir adım daha yaklaştı. 11 gol, 11 frikik golü. İnşallah Rekorlara yenisini ekler. 16-17 yapar. Sonuçta Hagi ile ve Prekazi'yi geçecek olması belki onlar için üzüntü verici ama bizim için en nihayetinde Selçuk'un atması Galatasaray'ın kazanması anlamına geliyor. Rekorlar kırılmak içindir. Hagi'nin de Prekazi'nin de rekoru eminim kırılacaktır. İnşallah böyle olur. Cumhuriyet'le devam ediyorduk. Manşete bakacağız. Manşeti Cumhur Önder Arslan kardeşimiz atmış. 3 puandan fazlası ifadesini kullanmış. Detaylarda neler var hemen bakalım. Antalyaspor'u yenen Galatasaray bilet ve ürün satışından 3 milyon TL kazandı. Cumhur kardeşim belki az önce 4.2 idi ya, o şundan kaynaklandı. TFF'den galibiyet primi hesaba katılarak 4.2 milyon TL totalde kazanıldı. Cumhur kardeşim de sadece bilet ve ürün satışından gelen meblağı paylaşmış. 3 milyon TL bir maç için gerçekten çok güzel rakam. Mükemmel rakam. İnşallah böyle devam eder. Gördünüz. Antalyaspor maçında ne kadar eğlenceli anlar yaşadık. Maçın başlamasından 2 saat önce, maçın bitiş düdüğüyle birlikte yine bir yarım saat, bir saat güzel bir zaman dilimi geçti. Taraftarın Türk Telekom Arena'da eğlendiği, keyifli zaman geçirdiği, bir de galibiyetle bittiği için evine mutlu döndüğü bir akşamdı. Futbol seyirciyle güzel. Futbol bir temaşa zevki, temaşa sporu. Dolayısıyla seyirci olmadığı zaman bir şey anlamıyoruz. Keyifli olmuyor, zevkli olmuyor. Galatasaray taraftarı maçlara gelsin. Maçlara gelsin ki takım kazansın. Takım kazansın ki ekonomi düzelsin, finansal durum düzelsin. Bunlar hep zincir. Kenetlenmiş, birbirine sıkı sıkıya bağlı zincirler. Bunlardan biri koptuğu zaman denge şaşıyor. Taraftar gelmediği zaman takım kaybediyor. Takım kaybettiği zaman ekonomik anlamda kulüp zor zamanlar geçiriyor. Bunlar hep birbirine entegre olmuş hadiseler, durumlar. Cumhuriyet'in ardından burada Bruma ile ilgili bir haber var. Onu paylaşmak lazım. Onu diğer gazetelerde paylaşacağım. Cumhuriyet'in ardından şimdi ise akşama geçeceğiz. Akşamda çok çok iyi bir haber var. Gerçekten bizleri mutlu eden, bizleri sevindiren bir haber söz konusu. Bir yudum almam lazım değerli izleyiciler. Özür dileyerek. <clears throat> Ne Messi ne Neymar, Kral Bruma. Messi de geçmiş, Neymar'ı da geçmiş. Sarı Kırmızılıların Portekizli genç oyuncusu süperstarları sollayıp Avrupa'nın zirvesine çıktı. 21 yaşındaki Aslan 5 önemli lig baz alınarak yapılan değerlendirmede 5.2 çalım ortalamasıyla Avrupa Çalım Kralı oldu. Lionel Messi, Neymar, Eden Hazard ve Arjen Robben gibi ünlü isimleri geride bıraktı. Düşünebiliyor musunuz? Çalım konusunda kim gelir akla? İlk başta düşündüğümüz zaman benim aklıma Messi ile Neymar gelir haliyle. Bu çok normal. Herkesin de şu an duyar gibi oluyorum. Messi ile Neymar diyorsunuz. Bruma Messi ile Neymar'ı geçmiş. Maç ortalamasına baktığımız zaman 5.2. Zaten ayağına topu aldığı zaman taraftar galyana geliyor. Ayağına topu aldığı zaman tüylerimiz diken diken oluyor. Ayağına topu aldığı zaman heyecan tavan yapıyor, doruk yapıyor. Bundan dolayı çok mutluyuz. Futbol görsel bir oyun, görsel bir zevk. Bu görsel zevki Bruma güzelleştiriyor. Bazen eleştiriliyor, evet, ben de eleştirdim. Yani ne yaptık? Top ayağında çok tutuyor diye. Bazen pas vermesi gereken anlarda o değerlendirmeyi yapmadığı için, şahsi oynadığı için eleştiriyoruz. Ama olsun, yapsın, canı sağ olsun. Yeter ki bu performansı devam ettirsin. Şu an Türkiye'de en çok öne çıkan futbolcu, en çok konuşulan futbolcu Bruma. Sadece 21 yaşında. Ronaldo'nun veliahtı olarak almıştık. Aldığımız zaman da eleştirilmişti. Verilen bonservis bedeli konusunda eleştirilmişti. Ama eleştirilerin haksız olduğu ortaya çıktı. Biraz rötarlı bir şekilde olsa da gerçek Bruma'yı bu sene ortaya koydu. Gidip gelmesi gerekiyormuş demek ki. İspanya'nın havasını alması gerekiyormuş sevgili Bruma'nın. Detaylar da bu şekilde yine. Selçuk'la ilgili az önce paylaştığımız haber yer alıyor. Bunu bir daha söylemeye gerek yok. Tekrarlamaya gerek yok. Podolski ile ilgili bir detay var. Ona bakalım. Almanlar Antalya'ya 2 gol atıp müthiş geri dönüş yapan Podolski'yi manşete taşıdı. Almanya'daki medya organlarında Lukas Podolski'nin manşette olduğunu paylaşan bir haber. Nasıl manşette olmasın ki? Kaç gündür ne zamandır oynamıyordu Berkay? Sevgili Berkay beni duymadı. O da galiba bilmiyor. Uzun zamandır oynamıyordu ya. Ben de tam gününü 50 gün müydü? Daha fazlaydı. 50 gündü galiba, evet. 50 gün diye hatırlıyorum. Yani inşallah yanlış bir şey söylemiyorumdur da. 50 gündür oynamıyordu. 50 gün, neredeyse 2 ay. Uzun bir süre. Bir geldi, pir geldi. İki tane golle geldi. Ben şahsen beklemiyordum. Yani bir tane atar diyordum. Girdikten sonra bir tane yazar diyordum ama iki tane yazdı. Hele hele bir tane attığı gol mükemmel. Sol ayağıyla köşeye. Helal olsun, bravo.
Akşamın ardından yine Bruma ile devam edelim, Hürriyet'le. Bruma'yı şimdi biraz Bruma'yı göstermek lazım. Bruma'yı onur etmek lazım. Çünkü gerçekten hakkını veriyor şu anda. Hakkını ver, yiğidi öldür hakkını ver demişler. Atasözlerimizi unutmayalım. Biz de Bruma'ya hakkını teslim edelim. Ligin en çok ikili mücadele kazanan futbolcusu oldu. Az önce çalımdan bahsettik. 5.2 ortalamayla oynadığını söyledik. Çalım atma ortalaması. Messi ile Neymar'ı, Hazard'ı, Arjen Robben'i geçtiğini söyledik. Galatasaray'da sezona şahane başlayan Bruma, oluşan algının aksine ikili mücadelelerde rakiplerini ekarte ediyor. İkinci golün asistini yapan Bruma, Antalya maçında 14 kez ikili mücadelelerden galip çıkarak bu sezon Süper Lig'in rekorunu kırdı. Bruma 11 kez de çalım attı. Bruma bu sezon 7 maçta 2 gol atarken 3 de asist yaptı. Takımın dinamosu Tolga Ciğerci de yaptığı 105 pasın 97'sinde isabet ortalaması yakaladı. %92. Tolga Ciğerci'nin neymiş bu? Pas ortalaması. Pas atıyor. 102 tane, 105 tane pasın 97'si yerine ulaşıyor. %92 ile oynuyor. Mükemmel bir oran. Bu da şu anda ligin rekoru. Tolga Ciğerci'nin pası. Sonuçta Tolga Ciğerci görev itibariyle orta alanda pas yapan bir oyuncu. Top dağıtan bir oyuncu. Guard gibi oynuyor yani. Dolayısıyla böyle bir ortalamaya sahip olması Tolga Ciğerci için mükemmel bir rakam. Ondan da çok memnun olduğumuzu söyleyelim. Ama Bruma zaten şahane. Çalım konusunda rekor onda. Başka? İkili mücadele konusunda eleştiriliyordu farkındaysanız. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kuvvetsiz diye, fiziği yeterli değil diye Bruma eleştirilmekteydi. Ama ikili mücadelelerden galip gelmesi de fiziksel anlamda güçlü, kuvvetli olduğunun göstergesi. Habertürk'le programımızı sürdürelim. Lukas Podolski'den söz ettik. Ona bir destek var. Bunu paylaşalım. Podolski'ye Arsenal desteği. Antalya galibiyetinde başrol oynayan Lukas Podolski'yi bu maçta eski kulübü Arsenal'in İstanbul'da bulunan futbol okulunun öğrencileri de destekledi. Galatasaray'ın resmi davetlisi olarak karşılaşmayı Türk Telekom Arena'da bu sezon oluşturulan çocuk tribününde takip eden minikler Alman golcünün golleriyle adeta mest oldu.
Sevgili seyirciler, bugünlük Günaydın Galatasaray ailesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Huzurlarınızdan ayrılacağız. Yaklaşık 45 dakikadır Galatasaray'ın gündemini ve dünya sporunun gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ekranları başınızdan ayrılmayın. Saat 11'de Nesine.com Galatasaray Odeabank'ın erkek basketbol takımımızın forma sırt sponsoru oldu. Bununla ilgili bir lansman var. Bu lansmanı canlı olarak sizlerle paylaşacağız. Az sonra tekrar buluşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Herkese mutlu günler diliyorum.